Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir günle karşınızdayım. Dilim dönmedi lan, mal oldum yani için. Kasımpaşa ile Trabzonspor maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Buna tepkimizi göstereceğiz. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Heyecanlı, güzel bir maç olsun. Ama sonunda Kasımpaşa kazansın kankalar. Çünkü bu dört büyüklerde sürekli rakiplerin kazanmasını istiyoruz. Ama güzel bir futbol sever olarak da güzel bir maçta izlemek istiyoruz. Başarılar Kasımpaşa diyelim. Haydi başlıyoruz. Oo, olay neymiş lan? Abi bu geçen hafta güzeldi. Bu hafta daha güzel işler yapmaya çalışıyor. Adam gün geçtikçe üzerine bir şeyler koymaya çalışıyor ama bakalım. Hızlı, çok hızlı. Bu arada kanala abone değilseniz hala arkadaşlar bir abone olursanız, bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim kankalar. Size güveniyorum renktaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Onuachu'ya gelmesin zaten ya, o tehlikeli. Oo, Kasımpaşa neymiş lan? Kasımpaşa'nın maçlar çok güzel oluyor arkadaşlar. İki taraf da baskılı oynuyor. Kasımpaşa'nın başında kim var ya? Oo, Şota varmış lan. Şota çok iyi. Abi iki taraf da çok hızlı lan. Bu böyle olmaz ha. Valla bu hikayede yanan büyük yanar. Oo, geldi. Trabzon çok iyi çıkardı. Kasımpaşa çok hızlı geldi. Visca defansa kadar geldi. Düşünün öyle bir maç. Bu arada Trabzonlu arkadaşlar, bu Uğurcan gidecek mi kalacak mı? Yazın yorumlara bakalım. Uğurcan'ı Fener çok istiyor. Oo. Çok sağlam geldi ama olmadı. Kimse yok lan. Daha yeni offside bayrağı kalktı. Kasımpaşa çok tehlikeli geldi. Ayağına da basmışlar Onuachu'nun. Oo, Visca neler yaptı lan? Oğlum kendi yarı alandan aldı geldi, son sürat getirdi ama dakika 15. Yok böyle bir pozisyon ya. Çok güzel orta geldi. Ah ulan be. Herkesi açtı. Olmayınca olmuyor. Olmasın da zaten. Çünkü konu Trabzonspor. Trabzon geliyordu. Trabzon gelmesin. Kasımpaşa gelsin. Yani güzel güzel gelsin. Allah gidiyor. Hadi le Kasımpaşa. Vurdu, olmadı be. Son anda savunmaya çarptı, dışarı çıktı. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Bakalım inşallah bu sefer Kasımpaşa atar diyelim. Bol gollü bir ikinci yarı izleyelim kankalar. Haydi başlayalım. Güzel bir maç olsun. Ali Yavuz da iyiymiş ama bak. Oo. Olayte. Olay beymiş. Olayte değilmiş. Augusto ne biçim gidiyor? Oo.
Augusto son anda faul yaptı. Ama bayağı bir hızlı geldi.
Baba. Baba. Abim
Kasımpaşa da iyi oynuyor arkadaşlar. Bu sene can yakar. Yani büyük takımlara sıkıntı olur. Zaten geçen sene iki maçta da Galatasaray'a sıkıntı yaratmıştı. Bu sene bakalım ne olacak. Bu çok kısır bir maç ya. Pozisyonlar var ama sonu yok yani. Haydi Kasımpaşa haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yapıştırın. Fenerbahçe Kerem için yine bastırıyor arkadaşlar. Gerçekten Kerem'i çok istiyorlar. Çünkü neden tutuştular? Bu hafta neden beraber kaldılar? Adalet yerini buldu arkadaşlar. Penaltı da penaltı değildi. Vallahi penaltı değildi. O Yasin Kol yok mu? Talisca penaltıyı kaçırdı, böyle ayağını kaldırıyor yani. Oo, hadi lan. Bir gol olsa oyun çözülecek ya. Köşe vuruşunu Kasımpaşa kullanıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, güzel bir gol. Güzel bir gol istiyoruz. Atın artık. Ah ulan be. Onuachu top bile tutamıyor. Oo, çok güzel çevirdi. Hadi be. Köşe vuruşunu Trabzonspor kullanacak. Hadi dostlarım, güzel defans yapın. Yaniotis de iyi ya. Bak Kasımpaşa'nın kalecisi çok efsane. Onuachu dev gibi anasını. Oy oy. Penaltı. He. Penaltı diyorum. Onların eline çarpmış. Trabzon'un eline çarpmış. Onuachu çok net pozisyon. Ulan. <laughs> Gol oluyormuş. Kendi adamın eline çarptı. Vokarelli. Hadi be. Onuachu'nun ayakla kontrolü hiç yok lan. Sen nasıl bir adamsın ya? Bu maç ortada gidiyor arkadaşlar ya. Valla. Anlamadım. Bu Trabzon bir türlü o ateşi yakalayamadı. Oğlum Zubkov nerede? Zubkov oynamıyor ya. Sakatlandı mı anasını satayım? Ulan Zubkov'u hiç duymadım ben. Kadroya bakacağım. Arkadaşlar.
Oo. Yine gol yok. Olayı ve Visca oynuyor. Augusto ile Onuachu ileride. Çift forvet oynuyor lan bir de 4-4-2.
Bir hareketlilik var.
Pozisyon yok anasını satayım.
İlk hamle az sonra maçın ilk sarı kartı.
Zubkov'u yedek bırakmış. Dakika 63 ilk sarı kart. Wink'e çıktı herhalde.
Maçtaki
Trabzon yenerse 6 puanı oluyor da beraber kaldı mı 4 puanda kalacak. 6. sırada. Yorum yapmışlar. Fatih Tekke gitmeden bu takım bu sene rezil olur. Bence de doğru söylüyor. Fatih Tekke bence iyi hoca değil ya.
çıktı Mustafa cezalar açtı. Yardım
Abdullah Avcı bile daha güzel oynatıyordu lan. Şenol Güneş, Abdullah Avcı.
ortaya uzak noktaya Augusto çekler.
O Danilo Sikan'la Zubkov iyidir. Yıpratır yani Kasımpaşa'yı.
Ve Mustafa arasında.
Değişiklikler şu an gerçekleşiyor arkadaşlar. Zubkov girdi. Visca'yı çıkardı. Visca yaşlı zaten.
Maçtan önce
Sakatmış herhalde, ondan dolayı oynamıyormuş arkadaşlar.
oyundan alındı. Orta hazırlığı.
Uykumuzu getirdiler ya. Nasıl bir maç yaşanıyor ben anlamadım arkadaşlar. Beşiktaş Eyüpspor bak çok güzeldi bak. Ona bir şey diyemem. Fenerbahçe maçı zaten kör dövüşüydü. Şeyin hakkını yediler. Göztepe'nin hakkını yediler.
Augusto faul.
Ali Yavuz da sürekli itiraz ediyor lan. Atakan Beşiktaş'tan gelen değil mi? Dur şimdi girince belli olacak.
Opoku.
Kaleye döndü de kale hata yapsa gol olacak. Öyle bir kafa vuruşu vurdu yani. Abi öndeki adama pas atamıyor ya. Allah, Trabzon geldi. Hata yap. Zubkov. Anam direkten döndü. Oha, attılar. Yemin ediyorum. Attılar. Vallahi Trabzon attı lan. Şaka gibi. Çok rahat attılar. Zubkov direkten döndü zaten, sonra Augusto bitirdi. Sonunda gol geldi ya. Sıkıldım artık, dedim Trabzon atsın ya. Bu ne biçim maç dedim ya. Rezillik ya. Top ortada hareket ediyor. Sikan. Ne biçim vurdun lan Sikan? Uzaya atsaydın daha iyiydi oğlum. Hiç kullanmasaydın daha iyiydi.
Hemen oyunu hareketlendirdi Yaniotis.
Bu ne biçim bir vuruştu?
Bir ani atak şansı doğdu.
Trabzon yine geliyor.
Bir boşluk var oraya doğru.
Oo, çok güzel çıkardı lan.
Yönelen
Oy. Oha. Olayı Allah kahretmesin seni ya. Ne biçim pozisyondu lan? Uğurcan Çakır sakatlandı. Nasıl dans ediyor lan Augusto'ya bak. <laughs> Çok komik. Ne oluyor lan? Oo. Olayı tüh, Allah cezanı versin, sonunu getiremedi.
Hadi lan, ne oluyor? Oy, o hata yaptı.
Büyüyor geriye doğru.
Geliyor yine Trabzon. Ulan son dakika bir gol yese çok güzel olacak.
Sağ ayak sola çekti.
Oğlum bu oy gol dedim lan neredeyse. Bu Mendy yaşıyor mu ya? Mendy daha yaşıyormuş. Batistuta Mendy. 5 dakika uzatma var. Savic'i valla çok fena yatırmış yere. <laughs> Savic ona buna artistlik yaparken iyiydi.
Ayakta Saniotis.
Son 3 baş 3,5 dakika. 3 baş ne lan? 3,5 dakika.
Kapatma çabası.
Kafa kafaya girdi herhalde. Şota üzgün. 2 haftada 0 puanda kaldılar.
Dileyelim ciddi bir sıkıntı.
Abi çok dengesiz vurmuşlar ya. Okay manyağı vuruyor. Kafayı uçuyor böyle, vuruyor diğerinin kafasına.
Ceza alanı üzeri ilk müdahale savunmadan ikinci hamle tehlike var.
Hadi lan. Hadi lan.
Dokunamıyor Benoanes.
Trabzon vermez anasını satayım ya. Verirse büyük bir sürpriz. Oğlum bu kime küfür sayılır lan? Yani süre bitti. 90 artı 6. oynanıyor. 90 artı 5 uzatma, 5 dakika uzatma, 6. dakika oynanıyor. Neredeyse 7'ye girecek oyuncu değişikliği. Hakem bile gülüyor. Yani bu <laughs> neyin değişikliği?
Kasımpaşa'yı tek
Evet, maç bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Trabzon ne yazık ki kazandı. İnşallah önümüzdeki haftalarda mağlubiyeti görür. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.